Kozmik bir saat gibi gökyüzü aracılığı ile kendini bilinir kılması Yaradan'ın nuruna lütfudur. Şimdi başlıyoruz. Herkes kendi ismini söylesin. Ben Öner Döşer.
Ben Şebnem Yürük.
Diploma almaya hak kazanmış bir astrolog olarak.
Diploma almaya hak kazanmış bir astrolog olarak.
Bu ilahi lütfa her daim sadık kalacağıma.
Bu ilahi lütfa her daim sadık kalacağıma.
Bilgi ve anlayışımı mütemadiyen daha ileriye taşımaya gayret edeceğime.
Bilgi ve anlayışımı mütemadiyen daha ileriye taşımaya gayret edeceğime.
Bilgime müracaat edildiğinde hem akıl,
Bilgime müracaat edildiğinde hem akıl,
hem de vicdanımla hareket edeceğime.
hem de vicdanımla hareket edeceğime,
Danışanlarımın şahsıma teslim etmiş oldukları mahremiyeti en ketum şekilde muhafaza edeceğime.
danışanlarım şahsına teslim etmiş oldukları mahremiyeti en ketum şekilde muhafaza edeceğime,
Etik kurallar içinde ve sorumluluk anlayışı ile hareket edeceğime.
etik kurallar içinde ve sorumluluk anlayışı ile hareket edeceğime,
Edinmiş olduğum liyakatimi kendini bilme yolculuğundaki insanların hizmetine,
edinmiş olduğum liyakatimi kendimi bilme yolculuğundaki insanların hizmetine,
en yüce prensipler ışığında ve yüksek varlığıma yaraşır şekilde adayacağıma ant içerim.
en yüksek prensipler ışığında ve yüksek varlığıma yarışır şekilde adayacağıma and içerim.
Evet efendim, artık yemin etmiş bulunuyorsunuz.
Evet, yeminle astroloğuz artık.